Çankırı'dan mutlu günler. Bugün yirmi Mayıs iki bin yirmi iki Cuma. Haftanın özetinde öne çıkanlarla birlikteyiz. Çankırı Belediyesi ve Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle öğrencilere ve velilere yönelik motivasyon seminerleri düzenlendi. Programda konuşmacı olarak yer alan eğitimci yazar Alişan Kapaklıkaya, yaşamından kesitler sunarak anlattığı konular ile katılımcıları hem güldürdü hem de duygulandırdı. Vilayetler Hizmet Birliği Anaokulu üç dört yaş minikler grubu Başkan Esen'i makamında ziyaret etti. Önce Memleketin Projesi kapsamında ziyarete gelen minikler, projenin ziyaretini sensiz olmaz diyerek Başkan Esen ile gerçekleştirdi. Belediye temizlik işleri ekipleri çarşamba pazarı sonrasında atık ve çöpleri temizledi. Tezgahlar toplandıktan sonra başlayan temizlik sonrasında devreye süpürge ve yıkama araçları girdi. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı çerçevesinde Kurtuluş Savaşı'nın en önemli noktalarından olan İstiklal Yolu'nda Atatürk ve İstiklal Yolu kahramanlarına saygı yürüyüşü düzenlendi. Yürüyüşe katılan vatandaşlar beş kilometrelik yolu ellerinde Türk bayrakları ile yürüdü. Çankırı Belediyesi'nin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı etkinlikleri kapsamında düzenlediği halı saha maçında birim müdürleri ve gençler kıyasıya mücadele etti. Yarışın galibi ise dostluk oldu. Başkan Esen, Antalya'nın Kumluca ilçesinde düzenlenen yağlı güreşlerde kendi kategorisinde şampiyon olan Kadir Güleşen'i altın ile ödüllendirdi. Esen genç güreşçisine başarılar diledi. Çankırı Belediyesi haftanın özetini sundu. Bütün ümidi gençlikte olanlara selam olsun. Esen kalın.